Zaten Fenerbahçe'nin şampiyonluk yaşamayı unuttuğu sayılar da belli. Galatasaray futbol takımının, Galatasaray kulübünün Fenerbahçe'ye karşı kurduğu üstünlük, liderlik ortada. 2013-14 sezonundan başlayalım. Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu en son sezon. Yani 12-13 sene evvel.
12 sene öncesi.
2013-14 sezonundan bu yana Fenerbahçe 13 senede 3 kupa alabilmiş. Bir şampiyonluk, bir Türkiye Kupası, bir Süper Kupa. 3 kupa. 13 senede 3 kupa. Peki Galatasaray ne yapmış? Galatasaray 13 senede tam 15 kupa kazanmış. Rakibinin 5 katı. 6 şampiyonluk, 5 Türkiye Kupası, 4 Süper Kupa. Ama sen ya o gün bunun keyfini yaşamak varken zaten rakibin seni domine etmiş, sürklase etmiş Galatasaray. Abi sen o günün tadını çıkar. Kazandın, hak ettin. Maymuna gerek yoktu bence.